Merhaba arkadaşlar, bugün çok özel bir maçtayız ama maça geçmeden önce yeni bayramlıklarınız benden Shopier FK Store'dan. Sadece bu iki ürün de değil, birçok fazla ürün ve daha fazlası da Shopier FK Store'da gidip bakabilirsiniz. Zaten YouTube ve TikTok için de ürün tanıtımlarını çektim. Ben çok beğendim. Çok özel bir maçtayız. Süper Lig'in kaderini belirleyecek maçtayız. Abim de gelecek inşallah. Abim koş.
Ne oldu?
Ne oldu? Maç var abi. Çok özel bir maçtayız. Süper Lig'de bakalım tamam mı? Devam mı maçları?
Başlıyor mu oğlum?
Beşiktaş Galatasaray bir dakika falan var herhalde.
Ha?
Beşiktaş Galatasaray çok güzel bir derbi. Derbiler her zaman farklıdır. Her ne kadar Beşiktaş bu sezon kötü olsa da bambaşka ve bu hakem ben hiç tanımıyorum. Bu hakemi daha maç başlamadan maalesef hakeme girdik ama bu hakem internet üzerinde bayağı konuşuldu.
Ya bizim için, Fenerbahçe için gerçekten önemli bir mücadele. Galatasaray'ın burada puan kaybetmesini bekliyoruz. Yani mümkünse de yenilmesini bekliyoruz. Tabii ki tartışılan bir durumda yabancı hakemin gelmemesi. Yani bence Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı da kötü bir süreç yönetti. Çünkü asla ve asla yabancı hakem gelmeyip deyip Fenerbahçe Galatasaray mücadelesine yabancı hakem atayıp Beşiktaş'ın yabancı hakem isteğini geri çevirince ister istemez ayrımcılık oluyor.
Tabii ki de.
Yani keşke bütün maçlara yabancı hakem gelseydi. Bu yabancı hakem konularına da çok girmek istemiyorum. Çünkü puan farkı ortada abi. Sen de ben Fenerbahçe olarak kendime kızarım. Samsun'u da yenseydin yani, anladın mı? Hani çok da böyle şey yapılacak bir durum değil benim nezdimde. Bakalım arkadaşlar, maçtayız. Kadroyu nasıl buldun? Ben bakamadım yani. Zamanım olmadığı için.
Kimin abi?
Ya Beşiktaş'ta Galatasaray'ın kadrosuna bakamadım ama gördüğüm Osimhen'le Morata çift forvet gibi duruyor Galatasaray'da. Beşiktaş'a bakamadım. Ne oldu?
Abi Beşiktaş forvetsiz.
Forvetsiz.
4-4-2 forvet hattında Joao Mario ile Rafa var. Immobile Dayı'ya ne oldu bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Kadroları beğendin mi?
Beşiktaş'ın mı?
Evet.
Abi çıkabilecek en iyi kadro.
Yani.
Topçular bu abi, ne yapsın adam ya? Ronaldo'yu mu getirsin <laughs> Solskjaer buraya?
Galatasaray'ın kadroya baktın mı?
Ona da baktım, o da çıkabilecek en iyi. Abi herkes en iyisi. Bundan sonrası tamamen yani topu kaleye kim sokabilirse kalıyor abi.
Top. <laughs> Yani çift forvet çıkması da gerçekten bence Okan Buruk'un takdir edilecek bir şey. Yani çünkü Okan Buruk için aslında bir puan beraberlik bile burada avantaj.
Bence de.
Ama tekrar Morata Osimhen ikilisiyle çıkması da ben bu maçı kazanmaya geldiğimin göstergesi aslında yani.
Abi şu hayatta yapabileceğin en kolay şey 4-2-3-1 çıkmakken 4-4-2 çıkması harbiden dedirtiyor yani.
Evet. Takdire şayan yani.
Aynen.
Hadi oğlum, hadi Beşiktaş. Lan Muçi be!
Beşiktaş!
Oğlum Rafa çok iyi ya.
Ya Muçi.
Rafa çok iyi değil mi?
Rafa'yı ben seviyorum ya. Sayın Rahmi Koç. Keşke oğluna Ali Koç'a izin verseydi de Rafa'yı biz alabilseydik yani.
Ya bir de bizim uçağı yani bir de koç uçağıyla inmesi. <laughs>
Evet. Gedson'u da beğeniyorum.
Baksana abi Paulista falan da geri gelmiş. Bir anda Beşiktaş'taki tüm ölü topçular geri doğmuş böyle derbi için.
Beşiktaş bastırıyor.
Çıldırdı çıldırdı delirdi, taraftar çıldırdı.
Ya Beşiktaş'ta şöyle bir çöküş olduydu. 10 kişi kalan Konyaspor karşısında bile gol atamadıydı. Gaziantep'te evinde 1-0 yeniyordu. Ki Gaziantep'te 10 kişi kalmıştı. 2-1 maçı çevirdi. Beşiktaş tam anlamıyla mental çöküştü ama derbilerin tabii ki havası farklı oluyor.
Abi mezarda ol, derbide ol, mezardan çıkarsın ya.
Yani. Ah be!
Bu spikeri de çok seviyorum ya.
Ben de seviyorum ya. En iyi spiker diyebilirim yani.
Alp Özgen.
Ya <laughs> Alp Özgen'le birlikte en iyi spiker.
Evet.
İsmini tabii ki şu anda şey yapamadık ama hatırlayamadık. Kusura da bakmasın.
O kendini biliyor.
O kendi biliyor yani. Eren ne koştun be? Eren ne koştu be? Gördün mü?
Ben de izliyorum ya maçı abi.
Oğlum iyi depar attı ya bayağı. Rafa! Rafa Silva! Ya ver şunu dedik sana ya.
Ver Fener'e ver işte abi ya.
Ver şu Fener'e dedik daha.
Davinson ne yaptı lan o? Pire gibi pire böyle top ayağına o kadar yakın vuruyor ki.
Bravo Rafa! Ver şunu ya. Fener'e verseydin ya şunu ya. Oğlum neler yaptı orada ya.
Bence kimse beklemiyordu bunu var ya.
Evet baksana. Bak bak. Sanchez'i pazara gönderdi bak bak. Bak.
Pire gibi abi nasıl yapıştırıyor?
Bak bak hop. Kapattığı köşeden.
Kapalı köşe bir de. Abi şu adam olsa bizde çözemeyeceği maç yok vallahi, şuna bak ya.
Bak bak tak. Abi helal olsun ya. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Muslera da kapattığı köşeden yemezsin be.
Ya koltuk altından da yeme yani kaleci sen de abi çok iyi.
Rafa Silva ya.
1-0.
Dakika 23. Golü Beşiktaş açtı.
Perdeyi.
Perdi şaşırtıcı. Bakalım inşallah böyle gider. Çok iyi. Kart kart kart.
Yellow hocam ya.
Abi sarı kart vermedi ona ya. Anca sarı kart verdi. Normal. Doğru sarı kart.
Çizginin tam dışında mı ya?
Dışındaydı galiba. Frankowski. Diğer tarafta sarı görmedi. Şimdi sarı gördü. Vallahi teke tek kalıyordu ha. Kırmızı kart değerlenmesi.
Kırmızı. Aa, tam <laughs> ağzımdan aldı.
Galiba onu yapıyor.
Git diyor. Çık diyor yanımdan.
Vallahi kırmızı kart değerlendirmesini yapıyor. Dakika 34.
Tek adamsa
Dakika 34. Kırmızı kart değerlendirmesi olabilir mi? VAR'a geldi. Tek adam.
Fıskıt var sevgili seyirciler.
Tek adam değil mi abi?
Asistan VAR hakemi Onur Özütoprak
Önünü aldı ama yetişiyor ya.
ama o da yetiş.
tavsiyeyi verdiler.
Abdülkerim de yetişiyor. Yetişmiyor mu?
Ama şimdi müdahale almasa topu nasıl
Yetişiyor.
Şimdi kenarda VAR monitöründe Yasin.
alacak? Ona falan da bakıyor ya.
Bariz gol şansı olarak değerlendirmesi lazım.
Bariz gol şansı
Evet, izledi.
Bakalım.
değil mi bilmiyorum ki.
Sahaya dönüyor. Maçın hakemi sahaya dönüyor.
Topu nasıl aldığına bağlı. Oo!
Aha!
Evet.
Sarı iptal, kırmızı verecek.
Frankowski'nin yanına doğru ilerliyor şu anda.
Eyvah eyvah.
Neler oluyor?
Evet, sarı kart iptal ve Galatasaray
İptal. Kırmızı geldi.
Kırmızı kart.
derbide. Frankowski kırmızı kart.
Abi Frankowski de çok değişik maçlar çıkartıyor ya.
36. dakika.
Atak yönü çok iyi ama defansı olmayan bir bek.
Abi 35. dakikada kırmızı kart yemesi.
Frankowski'nin
Bakalım.
Ya bu açıdan bakınca tabii ki tek adam ama şimdi şey var
kart görmesine neden olan pozisyon.
Abdülkerim de yetişiyor gibi.
abi, ama müdahale olmasa topu nasıl alacak? Çünkü bak müdahaleden sonra topu şey yapıyor ya.
Beşiktaş 1-0'lık skor avantajına sahip ve Galatasaray bir oyuncu eksik mücadele etmek zorunda
Ama Abdülkerim de yetişiyor gibi. Hakemlerden dinlemek lazım akşam.
Evet ya bilmiyorum.
bundan sonraki bölümde.
Gerçekten bir yorumum çok yok. Çünkü Abdülkerim yetişiyor gibi görüyorum. Ama neye istinaden bariz gol şansı tek adamı değerlendirdi. Gerçekten hakemleri dinlemek lazım.
Galatasaray ön kişi abi daha önde çıkarması <laughs> gereken
Abi dakikada 37. Yani Galatasaray bilmiyorum, Beşiktaş
Serbest vuruşla ilgili oyuncular
bir toplam 50 dakika falan bir kişi eksik oynayacak.
bu oyunla devam ederse bak Beşiktaş bayağı farka gider ha, ben sana söyleyeyim.
şu anda Joao Mario ve Rashica ikilisi kaldı.
Oyunu güzel çünkü Beşiktaş'ın şu ana kadar. Galatasaray'da bir baskıyı bir ara kırıyor gibi oldu. Kıramadı da.
Onda da gol yedi zaten.
Onda gol yedi. Peşine kırmızı kart.
3 oyuncu barajda Galatasaray'da.
Bir de hele bu frikikte gol olursa mevzuya bak.
Morata,
<laughs> Oy, gol giriyordu.
Oy!
Torreira son anda kaldı.
Gol giriyordu be.
Torreira olmasa gol giriyordu ya.
Top kaleye göre Chamberlain
Oy!
Oy.
bulamadı. Gedson Fernandes tehlike devam ediyor. Geriye döndü. Şut pozisyonu Muçi.
Gol! Offside dedi ya.
Ernest Muçi 2-0.
Gerçek mi harbi mi ya?
Beşiktaş 2-0'ı buldu. Ernest Muçi.
Offside dedi orada ya. Spiker geri gelme. Oğlum ne astı be.
Ya Kartal geri kanatlandı, uçmayı öğrendi herhalde.
Daha öncesinde
Bakalım offside var mı? Offside.
topu ağlara göndermişti ama
Ya şu kol, ya şu yeni kural gelsin ama.
Gedson, Gedson.
hakem top ağlara gittikten sonra
<laughs> Yeni kural olsa gol değil.
Oğlum çok iyi atmış.
işte Muçi'nin dokunuşu, pozisyon tamamlandı.
Yine bak Muslera'nın kapattığı köşeden ha.
Ardından offside bayrağı.
Yine Muslera'nın kapattığı köşeden yemiş.
Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor.
Ne asmış be ama şuna bak. Muçi.
Muçi.
Baksana.
Muçi'nin şutunda
Yükselen şut atmış abi.
Çok iyi asmış.
top ağlara gitti ama gol değeri kazanmadı.
Vallahi Galatasaray'ı zor <laughs> dakikalar bekliyor yani.
Chamberlain. Ondan dönüyor top ama Torreira kaleye baktı.
Vuracağım mı la?
Torreira süper gol!
Oha be!
Süper gol derbide. Lucas Torreira 30 metreden süper gol.
Nereden attı lan?
1-1. 45.
Ya abi yok ya, Torreira'dan
Aga bu nedir ya? Bu ne? Sen nesin ya?
Sevinç
Sen nesin, atom karınca mısın ya?
1-1 oldu.
Sen nesin kardeşim ya?
Gol attı Lucas Torreira.
Senin neyine ya? FIFA'da R2 kare yaptı ya.
kaç metre lan ora mı?
Power shot attı ya, şuraya bak.
Mert Günok
Bu nedir la?
harikulade bir gol.
Ne yaptın be kardeşim be? Oğlum bu ne la?
Dayı böyle bir şut yok ya. Ya yemin ediyorum şu Galatasaray'da şapkadan tavşan çıkarma bitmiyor ya.
İstediği açılardan Torreira'nın harika golünü hatırlattı.
Kim beklerdi oğlum Torreira'nın şuta bak.
Abi ne attın la? Ne attın ya? Vallahi kardeşim.
Lan bütün boyundan kuvvet alsan bu kadar vuramazsın ya. Helal olsun abi.
Abi gerçekten.
Önemli maçlarda çıkıyor atıyor. Fener'de de attı, Beşiktaş'ta da attı.
İlk golü Süper Lig'de.
Abi gerçekten yani müthiş bu nedir la?
5 dakikalık kayıp zaman işareti bu arada.
Ya yemin ediyorum kelime dağarcığım yetmedi ya. Adam yemin ediyorum şey yaptı ya, power shot attı ya.
Tarafa doğru Muçi düşüncesi ama
Helal olsun abi yani diyecek bir şey yok ya.
pas isabeti değil.
Vallahi diyecek bir şey yok ya. Adam Fenerbahçe maçında voley çekti, gol oldu. Burada ölü yaprak attı.
Geriye doğru karşıladı Emirhan.
Yani
Bir kez daha Osimhen koşuyor.
boyundan büyük işleri var ya.
<laughs> Vallahi bak.
Yemin ediyorum ya.
İşareti.
Boyundan büyük işleri var ya.
Aynısı abi.
Aa, Osimhen çıldırdı. Osimhen çarşı karıştı.
Bu arada Osimhen'le Emirhan arasında
Maskeyi de çıkarttı.
Osimhen sürekli maske çıkarıyor. Sarı kart verilmesi lazım ona da.
<laughs> Vallahi ben hala şeyin şokundayım ya.
takım arkadaşları bu ikiliyi
Oğlum nasıl bir gol attı lan o?
Abi yok.
sakinleştirmeye çalışıyor.
Bütün iki bacağını kullansa o kadar şut çıkmazdı ya. Tek bacaktan nasıl çıkardı onu öyle?
Paulista Osimhen de konuşuyor.
Of. Ulan Beşiktaş ya.
Abdülkerim ve Galatasaray savunmasında Emirhan topçunun yanına gitti.
Neyse abi bir 45 dakika daha var. Da yani bir 45 dakika daha böyle bir tane daha şut çıkmazsa.
Onu sakinleştirmeye çalıştı.
Vallahi Galatasaray çıkartır mı çıkartır abi. Şuraya bak.
Zaman zaman oyuncular arasında tansiyon yükselmesine neden olabiliyor bu tehlikeli mücadeleler.
Adam yazdı ya. Taksi taksi 150 lira yazar ya. Gerçi ne 150'si, ona da zam gelmiştir. 500 lira olmuştur abi.
Abi nereden kaç metre? 30 küsür bir şey dedi ya.
Vallahi.
Bitti.
Derbide ilk yarı bitti sevgili seyirciler.
Bitir ya.
İkinci yarım maç karışır.
Karşılıklı goller var.
Abi bu nedir ya?
Rafa Silva 45 Torreira.
İkinci yarım maç karışır arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz.
Beşiktaş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün manken ben oldum. Beni zaten tanıyorsunuz. Hem Fanatik 2 Kardeş'ten hem de Fake Castor'un ikisinin de kurucu üyesi olmak üzere yeni ürünlerimiz nakış detaylı polo yaka, şöyle sırt desenlerini de görebilirsiniz. Muhteşem ürünler. Ekranda da gördüğünüz üzere sitemiz www.fakecastore.
Gidip bakabilirsiniz. Resmi satış, iade mevcut, güvenli alışveriş, şeffaf kargo ve 1000 TL üzeri kargo bedava. Buradaki gördüğünüz numara tamamen bana ait. 7/24 canlı destek ve bizzat benim. Emin olun robotla konuşmuyorsunuz. Gidip oradan sorularınızı, merak ettiğiniz şeyleri gelip bana sorabilirsiniz. Beraber konuşuruz. Ürünlerimiz çok güzel, kaliteli, iki iplik, polo yaka ve kesinlikle desen, herhangi bir atma içermiyor. Özel yıkama talimatlarında sitemize girip ürünleri yana kaydırıp oradan bakabilirsiniz. Şimdi hepinize keyifli alışverişler dilerim. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar Galatasaray Beşiktaş ikinci yarıdayız. Baktığım kadarıyla herhangi bir oyuncu değişikliği yok. İkinci yarıdayız.
Daha yakın. Baskı devam ediyor. Morata kaybetti.
Ya Morata gerçekten
Ceza alanı bir vuruş. Gözler.
Offside.
Galatasaraylılar bence çıldırıyordur yani.
Köşe hakemi de oyun devam ediyor.
Morata absürt absürt çok zorlu yani.
Ne zor diyor yani.
Şansını zorluyor bayağı da bir şeye dönmedi.
Kenarda yardımcı hakeme döndü, offside beklentisi vardı Muslera'nın.
Şansa dönmedi.
Kimi alırsın abi?
Hemen kullanıldı Rashica.
Ne bileyim ya, daha iyisi vardır yani. Baksana.
Yerde buldu kendini Morata'nın faulü.
Yine faul yaptı. Sınırları zorluyor ya Morata. Beşiktaş'ta da kimi sokayım diyeceğim. Zaten çıkabilecek en iyi kadroyla çıkmış. Mertens atarım mesela Morata yerine.
Bu kez yan top şansını yakalayan siyah
10 kişisin.
Morata benim göz zevkim bozuyor yani, düşün.
beyazlar.
Morata ne yapıyor?
Uzak bölgeye Davinson Sanchez'i çevirdi.
Semih Kılıçsoy ya.
Joao Mario önünde buldu.
Semih de Semih.
Vuruş.
Gol!
Gol! Offside yok değil mi?
Bakayım.
Kaldırmadı, kaldırmadı, kaldırmadı.
Beşiktaş 2-1 önde.
Kaldırma. Kaldırmadı.
Abi o önemli değil ya.
Vallahi kaldırmadı.
İnşallah vara mara gitmez. 2-1 65.
Niye? Vara niye gidiyor lan?
Offside'den işte daha. Oh be!
Semih girdi attı.
Oğlum bu müzik ne müziği ya?
Abi onu anlamaya çalışıyorum.
Offside yok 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 yok, tertemiz.
Harbi mi? Ben hiç görmedim.
Yok, tertemiz. Temiz.
Bu müziği nereden buldunuz abi?
Joao Mario istediği gibi vuramadı ama pas oldu bu Gedson Fernandes.
Beşiğin Muslera da yani sazan gibi atlamış.
Muslera da var ya. Kova yani. Bu maç gerçekten kova yani.
Topu böyle ağlara gönderdi Gedson Fernandes.
Tuttuğu köşelerden yiyor bütün golleri.
Evet evet. Güzel abi 2-1.
Dördüncü golü bu sezon Süper Lig'de.
Daha kaç dakika var?
Ya tamam abi ya.
25.
Çeviremez ya Galatasaray.
Abi her şeyden çok emin olma da.
Ya 15-20 dakika var ya. Baksana 66. dakika.
25 abi.
25 dakika uzatma yarım saat. Yarım saatte çeviremez Galatasaray. 10 kişi bir de ya.
Lucas Torreira oyunu tekrar hareketlendirdi.
Oo yok bir şey yok. Ben Maramara gider zannettim, yok.
Lemina.
Güzel.
2-1.
Sürmesini istiyor hakem.
Öyle dedi.
Hemen kullanıldı. Galatasaray savunması dengesiz yakalandı.
Aha 3 mü?
Joao Mario içeriye doğru. Rafa Silva alamadı. Rashica gol şansı.
Vur lan!
Şut.
Ah be!
İki.
Ah!
Offside.
Sarı kart hem de <laughs> neredeyse.
Evet.
Aa gerçi sarısı vardı.
Sarısı var. Ya o zaman kırmızı atması lazım.
Masuaku ayağa kalktı. Köşe vuruşunu kullanma hazırlığında.
Bildiğin ayağına basmış.
Barış Alper'e mesela kırmızı kart çıkmadı şu anda.
81. dakika.
Masuaku'ya bastı.
Faul bile verilmedi.
Faul bile verilmedi. Atladı mesela hakem.
Muslera kullanacak.
Yine öttürüyorlar. <laughs> Yine başladılar.
Kuş. Yine kartal ötüyor.
Ne oldu ya?
Muslera
Bize tekrarı göstereceğini göstersene şurayı.
kullanma hazırlığında bu pozisyonla ilgili
Yok be.
Abi adam etkilenmemiş bile yani.
VAR odasından tavsiyesi aldı.
Etkilenmemiş bile yani adam. Bakalım. Ya Davinson hissetmemiş bile yani. Sinek ısırığı gibi yani şu an.
Davinson'u bıraksa var biraz daha koşar.
Aynen.
Elene doğru. Bu arada hakem bir kez daha tekrarlanacak.
Tamam yeter, göstermeyin artık şunu ya. Uf, sıkıldım vallahi ya.
Serbest vuruş.
5 dakikada şunu izliyoruz ya.
Hadi bitir hoca, bitir maçı ya, hadi ya. Bitir hadi ya. 3 puanı düşüyor değil mi?
Kullanacağım bitti, kazanan Beşiktaş.
3. 3.
Lider Galatasaray'ı 2-1 mağlup ediyor Beşiktaş.
Abi müthiş gerçekten bizim için.
3.
Ya kardeşim Samsunspor'u yensene.
Abi hiç o muhabbetlere girmeyelim.
Samsunspor'u yensene.
Vallahi çıkamayız oradan.
Maç sonra.
Ne oldu lan, stadın ışıkları söndü.
Ne oldu la? Stadın ışıklarını kapattılar.
Ne oluyor oğlum? Kartal müziği açtılar yine.
Yani Galatasaray'da bu kadar 10 kişi kalmasına rağmen iyi bir performans göstermeye çalıştı ama Beşiktaş da son zamanlarda çok kötüydü.
Galatasaray 1.90.
Ona rağmen yendi ama stadın ışıkları yok. Ben çok merak ediyorum şu anda bir şov mu oluyor yoksa şarteller mi attı?
Son maçında
Sana abi stadın ışıkları gitti yani.
Onlar devam etsin. Stada garip bir şeyler oluyor. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katılan bizi destekleyebilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için Shopier FK Store'a gidip bakabilirsiniz. Artık bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.